Herkese merhabalar, ben Elif. Bugün sizinle birlikte tavuk şiş yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. iki yüz otuz gram tavuk göğsü, bir buçuk soğan, iki adet domates, bir adet kapya biber, bir adet sivri biber, bir adet patates, dört adet mantar, sekiz diş sarımsak, salça. Biz iki kişi olduğumuz için ben dört adet şiş kullanacağım. Baharatlarımıza geçelim. Kekik, kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, köri ve tuz kullanacağım ben. Baharat olarak bunları kullanacağım. Öncelikle tavuğumuzu doğruyoruz. Etlere ve sebzelere farklı tahtalar kullanmayı sakın unutmayın. Tavuk şiş yapmak için mirepoix, yani iri parçalar halinde doğrama işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, tavuklarımı mirepoix şeklinde doğradıktan sonra bir kaba aldım. İçerisine baharatlarınızı ağız tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Sıvı yağ bana göre az geldiği için biraz daha ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Patateslerinizi soyduktan sonra patatesinizi istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben elma dilim şeklinde kesmeyi tercih ettim. Tavuk sosladığım kabın içerisine atıyorum patateslerimi.
Aynı şekilde patateslerinizi de istediğiniz şekilde ağız tadınıza göre soslayabilirsiniz. Son olarak sıvı yağımı da ekleyip iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Sıra sebzelerimizi mirepoix şeklinde kesmede. Sebzelerimizi kestik. Sırasıyla bir sebze, bir tavuk eti olarak istediğiniz şekilde şişlere dizebilirsiniz.
Benim gördüğünüz gibi az tavuğum arttı. Onları da hepsine eşit bir şekilde paylaştırdım. Domateslerimizi ve soğanlarımızı tepsimize yerleştiriyoruz. Son olarak patateslerimizi tepsinin her yerine yerleştiriyoruz. Eğer patateslerinizi ve tavuğunuzu sosladığınız kabın içerisinde sosunuz kaldıysa tavukların üzerine ilave edebilirsiniz. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırınımıza atıyoruz tavuklarımızı. Görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız pişti, sıra serviste. Yemeğimiz hazır. Yanına biber koymayı unutmuşum. Birazdan son halini göstereceğim. Üzerine kekik dolandırıyoruz. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz iki hesabımın da isimlerini yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Elif'in Mutfak Dünyası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.